Sizin amacınız ne? Bugün olduğu gibi her seçim dönemi halkın umutları artar. Daha iyi ve daha güzele dair bir beklenti oluşur. Tıpkı son yerel seçimden sonra Marmaris'te bu yönde bir beklenti oluştuğu gibi. Ama ortak karar alma, halk ile birlikte yönetme, hesap verme, şeffaflık, açık kapı ve kente sahip çıkma gibi seçim öncesi verilen sözlerden ne yazık ki çok çabuk dönüldü. Sizin amacınız ne? Marmaris'i değerli kılan içinde yaşadığımız eşsiz ormanları ve deniziydi. Ormanlarımız yandı. Denizimiz ve yangından geriye kalanlar da aç gözlü ve paradan başka bir şeye değer vermeyenlerin tehdidi altında. Peki siz ne yapıyorsunuz? Doğanın katledilmesine ses çıkarmıyorsunuz. Halkı bilgilendirmiyorsunuz. Halkın yerel yönetimlere demokratik katılımını değersizleştiriyorsunuz. Ben yaparım, hesabını da vermem diyen tavrınızla 20 yıldır içine düştüğümüz karanlığın kötü bir taklidi olmaktan öteye gidemiyorsunuz. Önce İçmeler'de ücretsiz halk plajı adıyla yapılan, gerçekte ise ücret karşılığı kullanılacak ve kıyılarımızın halkın elinden alınmasının göstergesi olan projeye ses çıkarmadınız. Ses çıkarmamanız bir yana, İçmeler sahilinde belediyeye ait alanı birilerini kiralayarak kumsalın demirlenip işgal edilme girişimine sebep oldunuz. Ardından Karacasöğüt'te Muçev'e ait iskelenin büyütülerek marinaya dönüştürülme projesine dava açtınız ama bilirkişi raporu lehinize geldiği halde mahkemenin karar vermesini beklemeden şirkete ruhsat vererek davacısı olduğunuz projenin denizi kazıklayıp betonlaştırmasına sebep oldunuz. İyi ki köylüler ve çevre gönüllüleri müdahale ettiler de doğal sit alanı olan ve antik değerlere sahip Karacasöğüt koyu kurtuldu. Proje mahkemece iptal oldu ve Danıştay'da kararı onandı. Siz ise içmeleri trafik ve altyapı olarak çıkmaza sokacak ve potansiyel müşterilerin esnafın elinden alınmasına ve denizimizin kirlenmesine sebep olacak Simpaş projesine üstelik ÇED öncesi ruhsat vererek tarafınızın halk ve Marmaris olmadığını bir kez daha gösterdiniz. Simpaş'ın süreçte yapmış olduğu tüm kanuna aykırı faaliyetlerine de sesinizi çıkarmadığınız gibi 40 yıldır atıl kalmış ve her türlü korozyona ve tahribata maruz kalıp harabeye dönmüş mevcut 7 katlı inşaata 3 kat daha yapılmasına yol verdiniz.
Üstelik bunu da yine kanunsuz olarak tadilat ruhsatıyla yaptınız. Birinci derece deprem bölgesi olan Marmaris'te bu inşaatın yaratacağı felaketin vebali boynunuzadır. Bu sessizliğiniz ve tercihiniz Hisarönü 142. Parsele Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile verilen özel imar izni için de geçerli oldu. Köylerimizde imar yokken, parsel ÖÇK özelliğine sahipken ve sulak alan olarak uluslararası sözleşmelerle korunurken siz yine halkı bilgilendirmediniz ve projeye olumsuz yazı vermenize rağmen dava açmaktan imtina ettiniz. Ama biz dava açtık ve açtığımız davada bilirkişi raporu bizim lehimize geldi. Tıpkı diğer itirazlarımız gibi. Ne tesadüftür ki tıpkı dava öncesi Karacasöğüt'te muhtara gelen toplantıyı terk et telefonu gibi Hisarönü sakinlerinden bazılarına da siz karışmayın, arsalarınız değerlenecek telefonları peş peşe geldi. Kapalı bir deniz olan Marmaris Körfezi zaten bir kirlilik tehdidi altındayken bu tercihlerinizi fırsat gören Albatros Marina mevcut iskelesini 2005 senesinde aldığı ÇED kararına dayanarak usulsüz olarak uzattı. Denizimizin kendini temizlemesine engel teşkil edecek bu projeye siz yine ruhsat verdiniz. Elbette aynı tutumu sergilemeye devam ettiniz. Halka hiçbir bilgi vermediniz ve halkla paylaşmadınız. En başarısız demokrasi sınavınız ise seçimde verdiğiniz kamucu, katılımcı, paylaşımcı ve şeffaf yönetim vaatlerinizin laftan öteye geçmediğinin göstergesi olarak Marmaris Kent Konseyi'ne karşı tercih ettiğiniz tutum oldu. Sinpaş projesi için açmış olduğu ÇED iptal ve ruhsat iptal davaları sonrası takındığınız tavır olmuştur. Marmaris'in doğasının korunmasını ve halkın yönetimlere demokratik katılımını amaç edinen Kent Konseyi'nin yürütme kurulu üyelerini istifa ettirdiniz ve Kent Konseyleri yönetmeliğinin belediyeye yüklediği sorumlulukları bile isteye yerine getirmeyerek ilişkide olduğunuz STK'ları da kullanarak konseyi atıl ve işlevsiz duruma getirmeye çaba gösterdiniz. Tercihiniz kamunun yanı değil, sermayenin kalkanı olmaktı. Şimdi soruyoruz, sizin amacınız ne? Yakanızda taşıdığınız rozetin halkçılık, devletçilik oklarından hiç mi mahcubiyet duymuyorsunuz?
Bütün bu yaşadıklarımız yetmezmiş gibi şimdi de Hisar önünde 142 parsele paralel belediyeye ait binaya aynı doğa yıkımını siz yapıyorsunuz. Sulak alanı moloz ile doldurup üstüne Kızılbük'ün kırmızı toprağını seriyorsunuz ve ağaçları keserek korumanız gereken doğamızı geri dönülmez bir tahribatla yok etmeye çalışıyorsunuz. Yine halkı bilgilendirmeden ve görevinizin aslında ne olduğunu önemsemeden. Belediye böyle yaparsa vatandaş ne yapmaz? İcraatlarınızın toplamına baktığımızda görüyoruz ki bugüne kadar almış olduğunuz tutum iş bilmezlik değil, düpedüz bilinçli bir tercihtir. Sormak istiyoruz. Arkanızda kim var, sizi kim koruyor? Siz neye sebep olduğunuzun farkında mısınız? Bugüne kadar yaptıklarınızla başta bizler olmak üzere size oy veren halkın demokrasiye, adalete, hak ve hukuka ve değişime olan inancını yok ettiniz. Siz vatandaşlarımızın bunlara da güvenmeyeceksek kime, kime güveneceğiz duygusuna kapılmasına ve böylece toplumda var olan değişim talebinin de zarar görmesine sebep oldunuz. Bizim adayımız diyerek yaptıklarınızın söylediklerinizle uyuşmadığını gören ve hatalarınızın farkında olan yol arkadaşlarınızı da büyük bir pişmanlığa ve verdikleri siyasi mücadelenin de yozlaşmasına sebep oldunuz. En çok kendine benzeyenin hançeri öldürürmüş insanı. Farkındayız. Marmaris, derdi sadece para olan kişi ve siyasi anlayışların çevre talanı tehdidi altında. Sırada bir dolu ÇED için müracaat etti ve ediyor. Valiliğin tavrı ise ortada. Son 3 yılda neredeyse %100 ÇED gerekli değildir kararı veriyor. O yüzden belediyemize düşen görevin bu talan projesine karşı öncelikle halkı bilgilendirmek ve onların görüş ve önerilerine önem vererek Marmaris'in doğasının korunması olmalı. Burada olduğu gibi o talana ve yağmaya bir kepçe darbesi de belediyenin vurması değil. Biz demokrasiye olan inancımızla Marmaris'i korumaya ve halkın yerel yönetimlere katılmasının önündeki engellerin kaldırılması için mücadele etmeye oy versek de oyumuza sahip çıkmaya devam edeceğiz. Umarız akıl ve sağduyu galip gelir. Böylece içinde bulunduğumuz karanlık, yolsuzluk ve kötülük de son bulur.